Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizlere söz verdiğim gibi ikinci denemeyi hazırladım. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki gelişmelerden hangisinde Hunların bir katkısından söz edilemez? Bakıyoruz. İlk önce baktığımızda kavimler göçünün başlaması. Doğru mudur? Doğrudur. Kavimler göçüne sebep olan kişi kimdi? Tabii ki Avrupa Hun hükümdarı Balamir'di değil mi? O yüzden bunu doğru olarak alıyoruz. Yerleşik kültürün geliştirilmesi. Bırakalım. Orta Asya'daki Türk boylarının bir devlet yönetimi altında toplanması. Bunu gerçekleştiren kimdi? Tabii ki Metehan'dı değil mi? Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi. O yüzden bu da doğrudur. Ancak yerleşik kültürü geliştiren Hunlar değil. Kimlerdir sevgili arkadaşlarım? Tabii ki Uygurlardır. O yüzden cevabımız yalnız iki olacaktır. Şöyle devam edelim. Diğer sorumuz şu şekilde. Türk tarihinin ilk yazılı metinleri aşağıdakilerden hangisidir? Ergenekon Destanı Göktürklerin destanıdır. İlk değildir sevgili arkadaşlarım. Dede Korkut, Oğuz, Kıpçak mücadelelerini anlatıyor. Bu da ilk değil. Bunu da eledik. Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alındı. Türk İslam eserlerinden birisidir. Araplara Türkçeyi öğretmek içindi. Türeyiş Destanı biliyorsunuz ki şöyle yazalım. Uygurlara aittir. Bu da ilk değil. Cevabımız Orhun kitabeleri olacaktır. Türk tarihi ve edebiyatın ilk yazılı eserleri olarak bilinir. Kimler adına dikilmişti? Tekrar edelim. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adınaydı değil mi? Cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. Bu değişikliğin görülmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Bakalım. Türkiye Selçuklularında kuruluş döneminde Süleyman, Kılıç Arslan ve Mesut gibi adlar alan sultanlar daha sonra İzzettin Keykavus, Alaaddin Keykubat, Gıyasettin Keyhüsrev gibi adlar taşımışlardır. Dikkat ediyor musunuz? Keykavus, Keykubat ve Keyhüsrev. Bunlar Farsi kökenli değil mi? Taht kavgaları ile alakalı bir şey yoktur. Veraset e, sisteminden dolayı taht kavgaları çıkabilir ama bununla ilgili bir şey olmadığı için ilk öncülüğe dedik, gitti gitti. İran kültüründen etkilenilmiş mi? Etkilenilmiş. Bırakalım mı? Bırakalım. Devletin bağımsızlığını yitirmesiyle alakalı bir şey yoktur. Devlet Köse Dağı Savaşı ile zayıflama sürecine girecekti. O yüzden buradaki cevabımız ne olacaktır? Yalnız iki olacaktır. Devam edelim diğer sorumuza. Bu gelişmeler aşağıdaki yorumlardan hangisini doğrulamakta kullanılamaz? Bizans İmparatoru Kantakuzen, Balkanlardaki ayaklanmaların bastırılmasında Sırp ve Bulgarlara karşı, karşı mücadelesinde Orhan Bey'den yardım istemiştir. Orhan Bey'in gönderdiği yardıma karşılık da Çimpe Kalesi'ni Osmanlılara hediye olarak vermişti değil mi? Hatırladık. Bizans'ın güçlü bir askeri yapı, yapıya sahip olmadı.
Güçlü bir askeri yapıya sahip olmadığı için kimden yardım istiyor? Orhan Bey'den. Doğrudur. Osmanlı'nın fetih siyasetinde farklı stratejiler var mı? Var. Bu sefer yardım ediliyor, yardım gönderiliyor. Hristiyanlar arasında mücadeleler var mı? Var. Sırp Bulgarlara karşı, tamamdır. Osmanlı sınırlarının doğu yönünde genişlediği ile alakalı bir şey burada yoktur. Birazdan geleceğim. Osmanlı'nın saygınlığı artmış mı? Artmış. Sınırlar doğu değil, batıya doğru genişliyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Rumeli'deki ilk toprak parçası biliyorsunuz ki Çimpe Kalesi'ydi. Diğer sorumuz şöyle. Yakınlaştıralım biraz. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde hükümdarların kullandıkları unvanlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bey var mı? Var. Örnek verelim Osman Bey. Gazi var mı? Var. Orhan Gazi. Sultan, Sultan unvanını kullanan ilk padişah Orhan Bey'dir. Türk İslam tarihinde Gazneli Mahmut'tur. Karıştırmıyoruz. Hüdavendigar kimi kullanmıştı? Tabii ki birinci Murat. Ancak halifelik yoktur. Halifelik Yavuz Sultan Selim dönemiyle gelecek. Yani yükselme döneminde. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Diğer sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nde görülen aşağıdaki isyanlardan hangisi Kanuni yani birinci Süleyman döneminde çıkmıştır? Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı tarihindeki ilk toplumsal nitelikli isyandır. Hangi dönem? Çelebi Mehmet dönemi. Değil mi? Bu değil. Baba Zünnun'u bırakalım. Şahkulu isyanı kimin dönemindeydi? Tabii ki ikinci Beyazıt değil mi? İkinci Beyazıt Şah İsmail tarafından kışkırtılmıştı. Düzmece Mustafa biliyorsunuz ki Timur Ankara Savaşı'ndan sonra Mustafa'yı yanında götürmüştü ve sonraki dönemlerde Düzmece Mustafa isyanı çıkacaktı. Çelebi Mehmet dönemine tekabül ediyordu. Buçuktepe Yeniçerilerin ilk, ilk ayaklanması olarak bilinir. Buradaki cevabımız Baba Zünnun'dur. Baba Zünnun vergiler yükseltildiği için isyan etmişti sevgili arkadaşlarım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıkan isyanları mutlaka ama mutlaka bilin. Ne olur ne olmaz. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Otlukbeli Savaşı'nın sonuçlarından biridir? Tarihimiz bin dört yüz yetmiş üç. Fatih Sultan Mehmet ile Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan arasında gerçekleşti. Savaşı kim kazandı? Tabii ki Fatih Sultan Mehmet. Akkoyunlu Devleti'nin Memlük Devleti ile Osmanlı aleyhine ittifak yapması bizden sonuç istiyor değerli arkadaşlarım, bu değil. Akkoyunlu Devleti'nin zayıflama süreci bırakalım. Doğuda sınırların kesin olarak çizilmesiyle alakalı bir şey yoktur. İran'la savaşlar devam edecekti. Memlük Devleti ile ilişkiler ne zaman gerginleşecekti? Hicaz su yollarından dolayı. Anadolu siyasi birliğin kesin olarak sağlanması Turnadağ Savaşı'dır sevgili arkadaşlarım. Turnadağ Savaşı yani Yavuz Sultan Selim dönemidir. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Savaşı Fatih kazandığına göre Akkoyunlu Devleti zayıflama sürecine girecektir. Devam edelim. üç tane padişahımız var. Osmanlı tahtında hüküm süren yukarıdaki padişahların ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer alır? İkinci Murat, Fatih Sultan Mehmet, birinci Mustafa. Bunların ortak özelliği nedir biliyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Tabii ki iki kez Tahta çıkmaları olmuştur. Şimdi iki, ikinci Murat Edirne Segedin Antlaşması'ndan sonra tahtını gönüllü, gönüllü olarak bırakıyor. Varna Savaşı ile geri dönüyor. Anladık mı? Anladık. Kime bırakmıştı? Mehmet'e bırakmıştı. Fatih Sultan Mehmet ikinci Murat'ın e, vefatından sonra ya da ikinci Murat'tan sonra tahta gelen kişi olacaktı iki kez. birinci Mustafa Geç Osman'dan önce tahtın başına geçmişti. Geç Osman öldürüldüğü için tekrardan gelmişti. Yani hüküm süresi az zaten. O yüzden cevabımız A şıkkı. Diğerlerine bakalım. Avrupalı devletlerde imtiyazlar tanıması. Mustafa hiçbir imtiyaz tanımadı. Zaten ikinci Mehmet kime imtiyaz tanıyacaktı? Hangi devlete? Venediklere değil mi? Bu değil. Yeniçeri isyanıyla tahttan indirilmeleri. Hiçbir Yeniçeri isyanıyla tahttan indirilmedi değerli arkadaşlarım. Ee, o yüzden bu gitti. Aynı yüzyılda hüküm sürmediler. Fatih Sultan Mehmet yükselme dönemi, Mustafa duraklama. Doğu üzerine seferler yapmamalarıyla alakalı bir şey yoktur. Ee, Fatih Sultan Mehmet az önce Otlukbeli Savaşı'nı gerçekleştirmişti. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Anlaştık mı? Cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuz. Kanuni Sultan Süleyman döneminden itibaren Fransa ile yürütülen dostluk ilişkileri gelişmelerinden hangileriyle kesintiye uğramıştır? bin yedi yüz kırk kapitülasyonların verilmesi. Kesintiye uğramadı sevgili arkadaşlarım. Hatta ilişkiler daha da gelişti. birinci Mahmut dönemi. Bu ne eleyelim? Gitti gitti gitti. Fransa'nın Osmanlı-Rus savaşları sırasında arabuluculuk yapması kesintiye uğramaz, olumlu bir gelişmedir. O yüzden Fransa tarihte dost eli olarak bilinir. Hayır. İhtilal sonrasında başa geçen Napolyon'un yayılmacı politika izlemesi. Nereyi işgal etmişti? Mısır'ı işgal etmişti ama sonraki dönemlerde kesin olarak işgal eden İngiltere olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Anlaştık mı? Devam edelim. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda gerçekleşen gelişmelerden biri değildir? Yani Osmanlı gerileme dönemi değil mi? Bakalım. Islahatlarda batılı kurumların model, model alınması. Lale Devri ile beraber artık batı tarzı ıslahatlar başlayacaktı. Batılı devletlerde elçilikler Avusturya, Viyana, Paris gibi önemli yerlerde elçilikler açılmıştı. Kapitülasyonlar devamlılık kazandı. birinci Mahmut dönemi bin yedi yüz kırk. Azınlıkların bağımsızlık amaçlayan ayaklanmalara başlamasını bırakalım. İlk Türk İlk Osmanlı Türk matbaası İbrahim Müteferrika önderliğinde kurulmuştu Lale Devri. Ancak sevgili arkadaşlarım, bağımsız amaçlayan ayaklanmalar on sekiz değil on dokuzuncu yüzyıldaydı. İlk isyan eden kimlerdi? Sırplardı değil mi? Devam edelim. Buna benzer bir soru Ö S Y M tarafından tercih edildi. Yukarıdaki gelişmelerin hangilerinden sonra taht değişikliği yaşanmıştır? otuz bir Mart olayını bırakalım. Vakay Hayriye Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına verilen isimdir. Herhangi bir değişiklik olmadı. Vakay Vakvakiye Çınar vakasıdır. dördüncü Mehmet döneminde Yeniçerilerin isteğiyle birden fazla aydın çınar ağacına asılmıştı. Burada da herhangi bir taht değişikliği yok. otuz bir Mart olayında ikinci Abdülhamit yerine getirilen kişi beşinci Mehmet Reşat olmuştur. O yüzden buradaki cevabımız A şıkkı olacaktır. Devam edelim.
Şöyle, Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda yoğun olarak görülen Beşik Ulemalığı uygulaması aşağıdaki alanlardan hangisinde bozulma olduğunu kesin olarak kanıtlar? Beşik Ulemalığı ne demek? Dini bilginin babadan oğula geçmesidir. Yani baba şeyh ise oğlu da şeyhtir. Bu durum neyin bozulduğunun kanıtıdır? Tabii ki medreselerin, değil mi? Ordu'da Yeniçeri hakimiyeti vardı. Ekonomi ve maliye düzenleme yoluna gidilmiştir. Tarhuncu Ahmet hukuk alanında on dokuzuncu yüzyılda düzenlemeler yapılacaktı. Buradaki cevabımız eğitim olacaktır. Medreseler biliyorsunuz ki on yedinci yüzyılda gitgide önem kaybediyordu. Diğer sorumuz. Osmanlı topraklarının pazarlık konusu yapıldığı bin dokuz yüz sekiz tarihli Reval görüşmesi aşağıdakilerden hangileri arasında gerçekleştirilmiştir? İngiltere ile Almanya arasında gerçekleşmesi, ikisi düşmandır. Fransa ile Almanya ikisi düşman. Aralarındaki Alsace-Lorraine sorunu birinci Dünya Savaşı'na da taşınacaktı. İngiltere, Fransa müttefik olabilirler ama ikisi arasında değil. Fransa, Rusya arasında biliyorsunuz ki Tilsit Antlaşması vardı. Bu da değil. Buradaki cevabımız İngiltere ile Rusya'dır. Amaç neydi? Amaç Osmanlı topraklarında ıslahat yapmaktı. Bunun üzerine İttihat ve Terakki ikinci Meşrutiyeti ilan ettirecekti. Cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz. Dikkat! Aşağıdakilerden hangisi bu antlaşmalardan biri değildir? Bakalım neymiş? Birinci Dünya Savaşı devam ederken Avrupalı devletler kendi aralarında Osmanlı Devleti'ni paylaşmaya yönelik antlaşmalar yapmışlardır. Gizli antlaşmalar. Saint-Jean-de-Merun İtalya ile yapıldı. Gizli antlaşmadır. İzmir İtalya'ya verilecekti. Sykes-Picot Orta Doğu petrolleri İngiltere ve Fransa. Londra on iki ada İtalya'ya. McMahon Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e toprak vaadi. Ancak Villa Giusti Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren ateşkes antlaşması olup Avusturya ile Avusturya ile imzalanmıştır. Cevabımız C şıkkıdır. Villa Giusti ateşkestir değerli arkadaşlarım. Gizli antlaşma değildir. Devam edelim. Şöyle. Bunlardan hangilerinde işgal edilecek nokta kesin bir dille ifade edilmemiştir? Mondros Ateşkesi'nde boğazlar açılacak ve İtilaf devletlerince işgal edilecektir. Kesin bir ifade kullanılmış. Bu değil. Gitti gitti. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri stratejik noktaları işgal edebileceklerdir. Hangi maddeydi? Tabii ki yedinci maddeydi değil mi? Aldık mı? Aldık. Doğudaki altı vilayette bir karışıklık çıkarsa bu yerler işgal edilebilecektir. altı ili vermiş bize. Hangileriydi? Sivas, Erzurum, Van, Elazığ. Devam ediyoruz. Diyarbakır ve Bitlis'ti değil mi? Belirtilmiş mi? Belirtilmiş. Bellidir. O yüzden cevabımız yalnız iki. Dikkat. Devam edelim diğer bir sorumuza.
Temsil Kurulu'nun aşağıdaki özelliklerinden hangisi bu kurulun demokratik bir nitelik kazanmasında diğerlerinden daha etkili olmuştur? Demokrasi denilince aklımıza ne gelecek? Tabii ki seçim değil mi? Bakalım şıklar arasında böyle bir durum var mı? Yürütme yetkisini kullanması bir hükümet gibi hareket ettiğinin göstergesiydi. Biliyorsunuz ki Ali Fuat'ı batıya göndereceklerdi. İstanbul hükümeti ile bir protokol imzalayarak resmiyet kazanması Amasya görüşmelerinden bahsedilmiş. Demokrasiyle alakalı bir şey değil. T B M M açılana kadar varlığını devam ettirmesi halkı temsil ediyorlardı. Üyelerinin seçimle belirlenen delegelerden oluşması. Bırakalım mı? Bırakalım. Hükümet değişiklikleri, değişiklikleriyle değişik <laughs> değişikliklere neden olmuştur. Bazen dil dönmüyor. Çünkü Damat Ferit biliyorsunuz ki istifa etmişti ve ilk başarı olmuştu. Ondan sonra Ali Rıza Paşa hükümeti gelmişti. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Devam edelim, devam edelim. Diğer sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı ülkesinde ilk işgale uğrayan bölge ve işgalci devlet hangisinde birlikte verilmiştir? Çukurova Fransa. Kilikyalılar burada mücadele edecekti değil mi? İlk değil. İzmir Yunanistan. Hangi raporu bizim için önemli? Amiral Bristol raporu değil mi? Tamam. İstanbul İngiltere sonraki dönemlerde işgal edilecektir. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi. Antalya İtalya asker çıkarıyor ama İtalya soğuk davranıyordu. Buradaki cevabımız Musul olacaktır. Kimler tarafından işgal edildi? İngilizler tarafından işgal edildi. Anadolu'daki ilk işgal edilen toprak ise Hatay Dört Yol'dur. Dikkat edelim. Karıştırmayalım. Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yöntemi aşağıdakilerden hangisinde ilk kez açıklanmıştır? Havza Genelgesi'nde biliyorsunuz ki milli mücadelenin ateşi yakıldı. Bu gitti. Erzurum Kongresi'nde ilk defa milli sınırlardan bahsedildi. Ve ayrıca manda ve himaye ilk defa reddedildi. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye kesin bir dille reddedildi. Parola ne oldu? Parola ya istiklal ya ölüm oldu. Temsil heyeti Erzurum Kongresi'nde kesin olarak kurulacaktı. Başkanlığını Mustafa Kemal yapacaktı. Cevabımız yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz yılında Cevat Abbas tarafından hazırlanan Amasya Genelgesi olacaktır. İhtilal beyannamesi değil mi? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yöntem ve amaç. Gerekçemiz neydi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Kurtuluş Savaşı döneminde Kastamonu'da basılan milli mücadeleye destek vererek İstiklal Marşı'nı yayınlayan ilk gazete, yayınlayan, ilk yayınlayan gazete aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız açık sözdür. Hadisat, Löpais, Albayrak, Şark vilayetleri tarafından çıkarıldı. Anlaştık mı? Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından İstikbal'de yine önemli bir gazetemizdi. Cevabımız Açık Söz gazetesi olacaktır. Hızlı gitmiyorum değil mi?
Diğer sorumuz, bazen kendimi kaptırabiliyorum. Milli mücadele döneminde gelişmelerinin hangisinde Mustafa Kemal askeri kimliğini korumaktadır? Amasya Genelgesi'nde Mustafa Kemal asker sevgili arkadaşlarım. Bırakalım mı? Bırakalım. Hala asker. Erzurum Kongresi'ne sivil olarak katıldı. Asker değil artık. Biliyorsunuz ki Amasya'dan sonra istifa edecekti. Eledik. Amasya görüşmelerinde sivil milletvekili. Hayır, asker değil. Görüşmelere katılıyor hatta. Değil mi? Bunu da eledik. Cevabımız Amasya Genelgesi olacaktır. Devam edelim. Birinci T B M M'nin aşağıdaki durumlardan hangisi ulusçu niteliğine sahip, ulusçu niteliğine kanıt sayılabilir? Olmayan kelimeleri ekliyorum ya. Ulusçu olup olmadığını nasıl anlayacağız? Tabii ki milli bir marşı arayacağız değil mi? Hıyaneti vataniye. Amaç neydi? Vatan haini olanları, yani e, hükümete karşı gelenleri ne yapmaktı? Tutuklamaktı değil mi? İstiklal Marşı'nı bırakalım. Sevr Antlaşması'nı reddetmesi, biliyorsunuz ki ondan sonra zaten imzalayanlar vatan haini ilan edecekti. Vergileri düzenlemesiyle alakalı ulusçuluk, e, vergilerle ulusçuluğun alakası yoktur. İtilaf subaylarının tutuklaması amaç gözdağı vermekti. Buradaki cevabımız İstiklal Marşı'nın kabulü olacaktır. Biliyorsunuz ki Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alındı. Tarihimiz on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Milli Marş olarak kabul edildi. Bu bize neyi gösteriyor? Ulusçu olduğunu gösteriyor. Devam edelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenin ikinciye neden olduğu söylenebilir? Moskova Antlaşması Doğu cephesinin kapanması yanlış bilgi. Doğu cephesini kapatan Gümrü Antlaşması'dır. Kars Antlaşması Batum'un Gürcistan'a bırakılması. Batum'un Gürcistan'a bırakılması yanlış bilgi. Kars değil, Moskova Antlaşması'dır. Gitti. Ankara Antlaşması Güney cephesini bırakalım. Gümrü Antlaşması Misak-ı Milli'den ilk taviz Moskova Antlaşması'dır. Batum. Batum Antlaşması Kafkas sınırının kesinleşmesi yanlış bilgidir. Kars Antlaşması. O yüzden cevabımız Ankara Antlaşması olacaktır. Güney cephesi kapatılıyor ve ikinci taviz veriliyor. Hatay. Diğer sorumuz. T B M M adına anlaşmalarını aşağıdakilerden hangisi imzalamıştır? Gümrü, Batum, Kars. Doğu denilince aklımıza kim gelecek? Tabii ki Şark Fatihi Kazım Karabekir gelecek. Kazım Özalp Tasarruf Cemiyeti'nin e, ilk başkanı değil mi ya? Rauf Orbay biliyorsunuz ki Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı. Ali Fuat Cebesoy Moskova'ya elçi olarak gitmişti. Ali Fethi Okyar Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanı olarak bilinir. Cevabımız C şıkkı. Yani Kazım Karabekir'dir.
Diğer sorumuz şu şekilde. Yukarıdakilerden hangisi ikinci T B M M döneminde ortaya çıkmamıştır? Şimdi birinci T B M M'nin görev süresi on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçtür. Ankara'nın başkent olması on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Geçmiş mi? Geçmiş. İkinci T B M M. Tevhid-i Tedrisat üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. İkinci. Teşkilat-ı Esasiye'yi bırakalım. Cumhuriyet'in ilanı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Geçmiş. İkinci. Takriri Sükun bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said İsyanı'ndan sonra çıkmıştı. Ancak Teşkilat-ı Esasiye bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olarak bilinir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Umarım iyisinizdir. Bu gelişmeler Türk dış politikasında durumlarından hangilerine ortam hazırlamıştır? Birinci Dünya Savaşı sonrasında İtalya ve Almanya uluslararası hukuk kurallarını hiçe sayarak hızla, hızla, hızla ne ya? Hızla silahlanmış Orta Doğu ve Balkanlar üzerinde çeşitli planlar yapmışlardır. E şimdi Atatürk dönemi Türk dış politikasını mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım, soru geliyor. Balkan Antantı'nın kurulmasına öncülük etti mi? Etti. Kimler katılmıştı? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'ydı. Amaç neydi? Batı sınırını korumak. Tamam. Boğazlar sorununu uluslararası alanda gündeme getirdi mi? Getirdi. İtilaf devletleri sıcak baktı mı? Baktı. İtilaf dediğimiz müttefik bloğuydu biliyorsunuz ki. O yüzden Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde Boğazların tüm yetkisi Türklere bırakıldı. Aldık mı? Aldık. Sadabat Paktı'na katılma. Tarihimiz bin dokuz yüz otuz yedi. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan bu paktı toplattılar. Çünkü İtalya gitgide Orta Doğu'ya doğru kayıyordu. Bunu da aldık mı? Aldık. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Diğer sorumuz. İkinci Dünya Savaşı sırasında Atlantik Bildirisi hangi devletler tarafından ilan edilmiştir? Ne demiştik? Hemen hemen Wilson ilkeleriyle birdir demiştik. Savaştan sonraki durum ele alınmıştı. Buradaki cevabımız tabii ki A B D ile İngiltere'dir. Almanya ile İtalya biliyorsunuz ki mihver bloğunu yavaş yavaş topluyorlardı. Onlara Japonya'da eklenecekti. Bu gitti. A B D ile Fransa arasında herhangi bir durum yok. Fransa e, Almanya'ya karşı Maginot hattını oluşturacaktı. İngiltere ile Fransa biliyorsunuz ki zaten sıkı fıkıydı. S, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Almanya ile uğraşıyordu. E, Japonya hayır. Cevabımız burada A B D ile İngiltere. Zaten Japonya ne yapacaktı? Mançurya'yı işgal edecekti değil mi? Asya Asya alanındır. Diğer sorumuz. bin dokuz yüz elli altı yılında yaşanan Süveyş krizinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Truman doktrini çevreleme politikası adı altında Türkiye ve Yunanistan'a yapılan yardımdır. Bu değil. Varşova Paktı kime karşı, neye karşı kuruldu? NATO'ya karşı kuruldu. Bu değil. Cezayir Fransa'dan ayrıldı ve bağımsız oldu. Biliyorsunuz ki ilk Osmanlı toprağıydı. İşgal edilen sömürgecilik yolunda. Bu değil. Mısır'ın Süveyş kanalını millileştirmesi. Bırakalım. İsrail'in Akabe limanını ele geçirmesi Arap-İsrail savaşlarında ele geçirecekti.
Mısır lideri Nasır Süveyş Kanalı Süveyş Kanalı'nı millileştirme kararını aldıktan sonra kriz ortaya çıkmıştır. A B D ve S S C B'nin araya girmesiyle İsrail ve İngiltere geri, geri adım atmıştır. Zaten sonraki dönemlerde kanal millileştirilecekti tam olarak. Yani Mısır'a bırakılacaktı. Sevgili arkadaşlarım, sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.